Bu sefer Tokyo'ya geçiyorum. Tokyo'dan sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Kendim bireysel bir seyahat bu zaten. Herhangi bir saat markası sponsorluğunda değil. Japonya deyince öyle gibi akla gelebilir. Öyle değil. Evet efendim, Tokyo'dan selamlar. Tokyo'nun merkezi diyebileceğimiz Shinjuku'dayız. En turistik bölgesi. Shinjuku'dan yine sorularınızı cevaplamaya devam etmeye çalışacağım. Hilmi sen ben sormuş. Sizde olmayan saatlerin incelemesini yapmıyor musunuz? Otsuka Lotec markasını inceleyin lütfen. Valla ben de olmayan saatlerin incelemesini şu ana kadar yapmadım. Yani çok istisna bir iki örnek hariç. Çünkü yani adı üstünde inceleme. Şimdi sağ olun, eksik olmayın. Yani kanalı takip eden herkes fikirlerime değer veriyor. Ben de bunu daha da çok önemsiyorum öyle olunca. Şimdi elime almadığım, incelemediğim, görmediğim bir saati başka YouTuber'ların ya da başka bloglardaki işte yorumlara bakarak ya da işte okuyarak buradan kulaktan kulağa size aktarsam bunun ne faydası var yani? Bahsettiğiniz markayı ben bilmiyorum. Hiç elime dokunmamış, görmemişim bile canlı. Şimdi yani okuyup okuyup size aktarsam bu bir de yanlış çıkarsa okuduğum kaynaklar, ben de yani boşu boşuna sizi yanlış yönlendirmiş olurum. Tercih etmiyorum. O yüzden ya kendi saatlerim, saat satın aldım ilk başlarda bayağı. Şimdi kanal popüler olunca markalar sağ olsun yolluyorlar numune istediğim zaman artık. Genellikle çoğu. Yani temas halinde olduklarım en azından. E yine saati bir, birkaç gün hatta, yani videoyu çekmem zaten birkaç gün sürdüğü için birkaç gün saatlerle zamanla geçiriyorum minimum. Yani olası gözüme batan hataları daha da net emin oluyorum. Ondan sonra anlatıyorum size. Bence öyle olmalı yani. Tabii çok zor saat videosu çekmek, görüntüsü çekmek, kaydetmek ama onu da öğrendim artık, yapabiliyorum yani. Böyleyken fotoğrafları koyup onun üstüne konuşmak, yani sizi kandırmak gibi bir şey geliyor bana yani. Okuyup öğrenebilirsiniz onların hepsini. Sonuçta bu kanal, evet ama Erk Koçak'ın kanalı, <laughs> şimdi medya kanalı diye bir şey. Erk Koçak'ın fikrini merak ediyorsanız diye anlatıyorum. Benim de bir fikrim oluşması için saatlere dokunmam lazım efendim. O yüzden genelde böyle yani. Yoksa çok anlatacak, her hafta her gün video çekerim de yani elimde olmayan bir saati anlatmak gerçekten samimi gelmiyor bana. Uygare sormuş. Uygare. Artık birçok marka limited edition saat çıkarıyor. Bu saatleri almak mantıklı mı? Gerçekten yatırım olur mu? Ya bir kere şimdi hepsinden önce yani yatırım için saat almak mantıklı değil bence. Ben bunu daha önce ima ettim, birkaç videoda da söyledim. Yani o, o şekilde bakıyorsanız yanlış bakıyorsunuz. Ben hiçbir zaman işin o tarafında olmadım. O yüzden çok bilgim de yok. Ama bir şeyin değerli olması için aldıktan sonra, satın aldıktan sonra bir kere sıfırının hala vitrinlerde satılmıyor olması lazım. Yani sıfır orada üç lirayken siz aldığınız şeyi dört liraya satamazsınız. Gider herkes sizin aldığınız yerden alır.
Yani bu birinci kural. İkinci kural, yani bu alacağınız ürünü isteyen olması lazım. Bir arz talep eğrisinin talep tarafında çoğalması, yükselmesi lazım. Arzın azalması, talebin çoğalması lazım. Şimdi adam yapmış limitli saat bin tane de bin tane satıldıktan sonra o bin tane saati on yılda satmış ya da işte atıyorum beş ayda satmış. O bin tane saati daha da arayan olmazsa, peşine düşen olmazsa kaybolur gider yani. Alanlar ellerindeki saatlerle takılırlar. Hala bir talep olması lazım. Bir isteyenlerin çok olması lazım arz bittikten sonra. O zaman o limitli saatlerin değeri artabilir. İşte falanca özel bir saat çıkar. Tükendikten sonra hala almak için yanıp tutuşan bir sürü insan olursa elbette ikinci el fiyatları o zaman yükselir yani. Bu bununla alakalı. Ama saatler için yine tekrar söylüyorum, ben hiçbir zaman o şekilde düşünmedim. Yani yatırım aracı değil bana göre saatler. Ama paranızı çok kaybetmediğiniz, yani geri dönüştürülebilecek en azından. Sonuç olarak bir ikinci el değeri var doğru saatleri alırsanız. Ama bu değer artsın, işte ben paralar kazanayım falan modundaysanız, yatırım olarak düşünüyorsanız o zaman vallahi başka yerlere bakacaksınız. Benim kanalda ben onları öne alarak bir saat seçmiyorum, anlatmıyorum yani çünkü. Bence çok da doğru değil yani. O zaman altın alın yani. Altın alın, kenara koyun. Yani bence. Devam ediyoruz. Çok sıcak bir gününe geldik yine Tokyo'nun. Sucuk gibi oldum. Su çıktı her tarafımdan. Zaten gözüküyor mu bilmiyorum ama artık yine de çekim yapmaya devam ediyorum, çalışıyorum. Kadir altmış bir nokta beş sormuş. Manhattan Ultra Thin modelinin manuel olması düşündürüyor. Sizce alınır mı? Şimdi o model daha gelmedi Türkiye'ye. Ben video yayınladığımda belki gelmiş olabilir. Gelmek üzereymiş çünkü ben de takip ediyorum. Çünkü nasip olursa alacağım bir tane. Manhattan'ın Ultra Thin modelinde Peso yedi bin bir ya da E T yedi bin bir dediğimiz makine var. Şimdi o makineyi biz kanalda anlattığım seneler önce hayata geçirilmiş olan Türk Saat Rumi modelinin içerisinde de kullandık. Dünyanın en ince mekanizmalarından birisi hala. Yine kanalda anlattığımız Nomos. Onun modelinde de Club Campus'taki kurmalı mekanizma da aslında Peso yedi bin bir tabanlıydı. Onu hafif modifiye etmişti Nomos'ta. Yani bu ince saatler, bu bahsettiğim saatlerin hepsi çok ince saatler zaten. Hepsinde bu var. Hatta İsviçre seyahatimde Hamilton'ın C E O'suyla Vivian'la konuştuğumuzda da Hamilton Bulletin'da o makineyi kullanmak istediklerini ama işte güç rezervi otuz sekiz kırk saat olduğu için artık biz Swatch grubu olarak herkesi altmış, yetmiş, seksen saatlere alıştırdık. Geri dönmek istemiyoruz pek diye anlatmıştı bana. Ama onlar da ince bir saat yapabilmek için ilk akıllarına gelen mekanizma.
Bu mekanizmadan bulup Mae'nin onu kullanarak otobanlı bir mekanizmayla saat üretmesi bence zaten <laughs> harika bir şey yani. O yüzden ben yine bekliyorum. Kurmalı evet, otuz sekiz kırk saat evet. Ama bu handikap değil çünkü çok ince bir saat, çok klas bir saat olduğunu tahmin ediyorum. Elime almadım ama çok incelemesini seyrettim. Makineyi biliyorum. Mae'nin de başka saatlerini inceledim. Kanalda da var bir tanesi biliyorsunuz. İşçiliği belli. O yüzden yani bir handikap değil bence, tam tersi ciddi bir avantaj. Derver Daht sormuş. Gerçekten otomatik saatleri beş altı ay kullandıktan sonra dinlendirmek gerekiyor mu? Öyle bir şey yok ya. <laughs> Bir de öyle bir sormuşsunuz ki yani sanki öyle bir şey var da hep konuşuluyor da bir de Erk Bey'e teyit ettirelim diye. Öyle bir şey yok. Ne demek dinlendirmek? Öyle bir konu yok yani otomatik saatleri dinlendirmek diye çok gölgelerde geziyoruz. Neyse efendim, yani öyle bir şey yok. Yanlış bilgi. Otomatik saatleri dinlendirmek diye bir olay, öyle bir şey söz konusu değil. Bununla alakalı çok fazla eksik bilgi var. Kanalda hazırladığım bir video vardı. Mekanik saatlerin kullanma kılavuzu diye. iki sene önce falan yayınlamıştım. Orada yani ilk defa mekanik saat kullanmaya başlayan birisi için aklına takılabilecek hemen her şeyi cevapladığımı düşünüyorum. Çok faydası oldu. O video için bana birçok saat ustası teşekkür etti. Yani sürekli cevaplamaktan bizim de yorulduğumuz birçok şeyi aydınlığa kavuşturduğunuz, teşekkürler diye. Yani oraya bakmanızı tavsiye ediyorum. O videoyu yani koyarım şuralara bir yerlere linkini yine. Mekanik saatleri yeni kullanmaya başlayacak birileri için e, bir referans olsun diye düşünmüştüm. O videoyu bir izleyin. Ama söylediğiniz şey yani ilk defa da duyuyorum. Öyle bir sanki hep her konuşulan bir şeymiş gibi anlatmışsınız. Öyle bir şey yok yani. Emre Kocacık sormuş. iki yüz dolar altı ve bunun gibi saat öneri videoları tekrar gelecek mi? En son dokuz önce çekmişsin abi. Emre e, yani yakın zamanda gelmez. Çünkü bu videolar sürekli güncellenen bir şey değil. Maalesef ülke, dünya olarak yani tüketim dünyası olduk. Her şey <laughs> çabuk bitiyor, tüketiyoruz ama saatler öyle değil en azından. Çok geçiyor. Her video cevaplamamda bir şeyler oluyor, bir olay. Yani saatlerde öyle bir şey yok. Sonuç olarak şimdi ben nasıl şey söyleyeyim sana? Yeni saat çıkmadı ki. Ne, hangi saate ekleyeceğiz? Biz de eklenen yeni bir şey çıkarsa yine iki yüz dolar altına alınabileceğini düşündüğüm iyi bir saat. Onun ayrı tek videosunu çekeriz ama belli bir liste yaptım. O liste belki de on sene geçerli olacak bundan sonra. Bir iki tane yılda ya eklenir ya eklenmez o listeye.
Yani tempo bunu gösteriyor. O saatlerin çoğu zaten yeni çıkmış saatler değil o listedeki saatler. O yüzden o liste geçerli. O listenin daha güncel, daha farklı fiyat aralığında olan versiyonlarını yapacağım diye söz vermiştim. Yapacağım. Bir döneyim <laughs> memlekete. Bakalım, o da aklımda yani söz. Evet efendim, Tokyo'da devam ediyoruz. Tsukiji Fish Market'e geldik. Burada söylendiğine göre dünyanın herhalde deniz ürünleri konusunda özellikle sushi tarafında en iyi yeriymiş. En iyi şeflerin çıktığı, Michelin şeflerinin gelip eğitim aldığı falan filan. Turistik bir yer haline dönmüş tabii ama tam Tokyo merkezi değil. Bunu tecrübe etmek için buralara kadar gelmişken burada da bir soru cevaplayayım yine. Deli adam her yerde saat sorusu cevaplıyor desinler. yedi Emin V L sormuş. Kinetik saatler hakkında ne düşünüyorsunuz? Valla şimdi kinetik saatler arkadaşlar, kinetik ya da solar saatler aşağı yukarı aynı mantık. Aslında kuars sistemle çalışıyor. Kinetik saatlerdeki olay içinde pil yerine akü var. Aküyle kinetik yine bir rotor var saatin içinde aslında ama o rotor hareket ettikçe minik bir elektrik enerjisi oluşturuyor ve pili şarj ediyor, aküyü şarj ediyor diyelim. Yani çalışma prensibi kuars. Bu teknolojiyi Seiko zaten ilk seneler önce başlattı, denedi. Fakat yanlış bilmiyorsam sonlandırdı da. Yani şu an yeni kinetik saat üretmiyor zaten Seiko. Siz sormuşsunuz ama herhalde eski saatlerden mi var elinizde ya da almayı mı düşünüyorsunuz bir şekilde? Bilmiyorum ama yeni kinetik saat üreten bir yerde bilmiyorum ben. Solar saatlere geçtiler tamamen Seiko'da. Yani yine benzer şarj edilebilir pil kullanılan saat teknolojisinde. Çünkü o rotorun hareketi yeterli elektrik üretemiyordu herhalde. Yani sorunlar yaşandı diye tahmin ediyorum. Yeterli şey görmedi. Yani kol hareket etmeyince çünkü duruyordu o da. Yani onu kullanacağım, otomatik saat alırım dedi herhalde insanlar. Çünkü ucuz da satılmıyor. Solarlar için de aynı şey geçerli. Ben birkaç videoda bahsettim. Solar saatlere de çok fazla sıcak bakmıyorum yani. O parayı verene kadar ben mekanik saat alırım. Kendi şahsi fikrim tabii. Doğrusu bu diye de dayatmıyoruz tabii kimseye. Durum bu efendim. Yani kinetik saat teknolojisini şu an devam ettiren bir yer var mı bilmiyorum. Seiko başlatmıştı. Seiko da sonlandırdı yanlış bilmiyor isem. Evet, Mustafa Sağlayan sormuş. Kronograf bir saati sürekli aktif ve hiç durmadan çalıştırsak ne olur? Bunu birkaç arkadaş daha sormuştu. Onlar mekanik saat için sorular. Mustafa Bey belirtmemiş. Fakat fark etmez, aynı şey geçerli. Yani power reserve, güç rezervi ya da pilli ise pili daha hızlı biter. Kuars saatlerde bunu önlemek için zaten açık unutup kronograf fonksiyonunu pil daha hızlı bitmesin diye genelde çoğunda belli bir saatte tamamladıktan sonra kendi kendine durur zaten. Yani on iki saat, altı saat, üç saat neyse kronograf fonksiyonu kendi kendine sıfırlar, durur, devam etmez pilli saatlerde. Mekanik saatlerde tabii böyle bir şey yok. O yüzden mekanik saatlerde kronograf fonksiyonu çalıştırdığınızda doğal olarak daha fazla güç harcar. Yani power reserve düşer. Biraz daha sürekli çalışık bırakırsanız diyelim efendim.
Evet, Alper Barış sormuş. Hayalinizdeki Rolex'in sırasını beklemek mi? Aynı paraya beklemeden başka saat mi? Bu şimdi sadece Rolex'le alakalı değil vereceğim cevap. Yani herhangi bir saat olabilir, hayalinizdeki bir saat. Öyle bir saat varsa zaten karar verdiğiniz hayalinizde, onu bırakıp ne alırsanız alın, dönüp dolaşıp aklınız o saatte kalacak. Yani bu tecrübeyle sabit. Yani onun yerine bunu aldım, ona artık gerek yok olmuyor bir süre sonra. Aklınız orada kalıyor. O aldığınız, yerine aldığınız saat biraz mutlu ediyor sizi ama benim tecrübelerime göre akıl hep öbür tarafta kalıyor. Onu alabilmek için fırsat kullanmaya devam ediyorsunuz. Ya da er ya da geç onu da alıyorsunuz yani. Hayalinizdeki saati beklemek idealist, doğrusu, yapılabilir olan şey. Ha ben yapabiliyor muyum? Çok her zaman yapamadım. Zaten öyle bir iddiam da olmadı. Mükemmel bir koleksiyonerim. Hata yapmıyorum demedim fark ettiyseniz. Yani çok da iyi bir örnek olmayabilir ama doğrusu çevremde de var. Bunu becerebilen arkadaşlar. Karar verirseniz hayalinizde bir saat varsa o saat için beklemek. Evet efendim, şimdi Tokyo metrosunu kullanarak Ginza istasyonunda inerseniz A on exit'inden çıkarsanız tam olarak Wako Clock Tower'a çıkıyorsunuz. Bakın tanıdık bir yer. Tabii şimdi tam dibine çıkıyor. Tam dibine çıktım yani. Hemen çekeyim istedim size. Biraz sonra şuradan karşıdan falan daha güzel, daha detaylı çekimlerde yapacağım. Saat kulesinde gösteririm size. Evet efendim, dediğim gibi Seiko merkezine geldik. Merkez derken Ginza Caddesi'ndeki Seiko Store'a geldik. Seiko'nun flagship store'u, en meşhur store işte. <laughs> Tokyo'ya geldiğinizde gelmeniz gereken mağazası. Ee, burada da bir soru cevaplayayım. Tabii buralara ben kendim geldim, yine söyleyeyim. Seiko sponsor falan değil bu <laughs> videoya. Biraz sonra sizlere Orient'e, Casio'ya falan da gideriz. Oralarda da görüntü alırım en azından. Soru cevaplama kısmını bilmiyorum da. Ee, çok uzun olacak çünkü video. Ama gösteririm size oraları da. Ginza mahallesi diyelim. Ginza mahallesine geldik. Tabii biraz daha lüks markaların çoğaldığı, biraz daha yüksek e, etiket taşıyan markaların çok sıklıkta olduğu bir cadde. Evet. Ahmet Yiğit Yılmaz sormuş. Son dönemdeki renkli kadran modası kalıcı olacak mı yoksa geçici bir dönem mi? Bence geçici bir dönem. Yani bu, herkes bir şekilde istediği renge sahip olduktan sonra bu hevesin geçeceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden e, tabii geçici derken üç aylık, beş aylık mı, üç yıl, beş yıl, on yıl mı bilmiyorum ama bence geçici. Yine klasik renkler daha demirbaş, daha kalıcı olacak. Çünkü her fiyat segmentinde her marka yaptı artık bu renkli kadranları. Bir şekilde o almak isteyenler ulaşabiliyor. Ulaştıktan sonra da bu hevesin yavaş yavaş azalacağını tahmin ediyorum. Evet efendim, Ginza'yı gezmeye devam ediyoruz. Bu sefer Citizen'in flagship store'un önündeyiz. Ginza'da gayet güzel bir mağaza yapmışlar. Bütün Citizen markaları da var içeride. Hemen hemen birçok modeli de görme şansı var. Fakat beni tabii buraya Citizen de getirmedi. <laughs> Biz yani biliyorsunuz kimseyle öyle o kadar şey olmuyoruz. Getirirlerse hani niye getirdiniz demeyiz canım. Ama kendimiz geldik. O yüzden de rahat rahat herkesi gösterebiliyoruz yani. Onu göster, bunu gösterme demiyor kimse, diyemiyor bize. Böyle olduğu zaman daha güzel oluyor. Neyse devam edelim. Citizen'de ama bu store'u eğer girseniz Tokyo'ya görmenizi tavsiye ederim. Bütün saatleri bir arada görme şansı doğuyor. Şimdi tahmin <laughs> ediyorsunuzdur buralara geldim. Tabii ki e, hanım alışveriş yapıyor. Hatıra bir şeyler alayım diye. Bizim ne alacağımız belli Tokyo'dan. O da ayrı bir video olsun ama. Yani bu deminden beri Tokyo'da sorularınızı cevaplıyorum. Fakat fark ettiyseniz pek saat konuşmadık. Yani saat mağazalarını göstermedim. Şimdi görüntüler gösteririm size Ginza'da gelmiş ama farklı bir yerler daha var. Bir Tokyo'da saat alışveriş rehberi gibi ayrı bir video daha hazırlayacağım. Hemen bundan sonra yayınlamaya çalışırım onu da. Orada birçok saat bakacağız, fiyatlara bakacağız. E bir tane saat alacağım tabii ki. Buradan işte bizi Japonya hatırlatacak. Mümkünse sadece Japonya'da olan bir saat olabilir. Ya da çok uygun fiyata bulursak başka bir şey de olabilir. O ayrı bir video konusu olsun. Burada sizin sorularınızı cevaplamış olmuş olayım. Çünkü çok çok uzun olacak. Bir sonraki videoda Erk Koçak'ta Tokyo'da saat alışverişi diyelim. Şimdiden başlığını atalım isterseniz. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Saatlerle kalın arkadaşlar.